Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün her hafta olduğu gibi yine bir Euroleague videosuyla daha karşınızdayım. Bildiğiniz gibi Euroleague'de 13. hafta maçlar tamamlandı ve biz de o maçların sonuçlarına ve bu maçlar sonucunda oluşan puan durumlarına bakacağız. İşte Euroleague'de 13. haftada alınan sonuçlar. Barcelona 87, Olimpia Milano 71, Bayern Münih 76, Asvel Lyon 62, Panathinaikos 69, Žalgiris Kaunas 81, Khimki 87, CSKA Moskova 96, Real Madrid 79, Zenit St. Petersburg 72, Baskonia 63, Maccabi Fox Tel Aviv 67, Valencia Basket 76, Anadolu Efes 74, Alba Berlin 89, maalesef Fenerbahçe Beko 63, Kızıl Yıldız 79, Olympiakos 60, pardon 81. İkili temsilcimiz de maalesef bu hafta yenildi. Bu sonuçlar itibariyle oluşan puan durumu da şu şekilde. Barcelona 13 maçta 10 galibiyet 3 mağlubiyetle 23 puanla lider. Aynı puanlı CSKA Moskova ikinci, 22 puanlı Bayern Münih 3. 21 puanlı Valencia Basket 4. Real Madrid 5. Anadolu Efes 20 puanla 6. Olympiakos 7. 19 puanla. Aynı puanlı Olimpia Milano 8. Yine aynı puanlı Žalgiris Kaunas 9. 18 puanlı 4 takımdan Zenit St. Petersburg 10. Baskonia 11. Fenerbahçe Beko maalesef 12. Maccabi Fox Tel Aviv 13. 17 puanlı Alba Berlin 14. Kızıl Yıldız 15. 16 puanlı Panathinaikos 16. 15 puanlı Khimki 17. Ve yine 15 puanlı Asvel Lyon 18. olarak sıralanıyor. Euroleague'de 14. haftada şu maçla açılacak. CSKA Moskova Anadolu Efes temsilcimizle açılacak 14. hafta. Bu maç Aralığın 15'inde saat 20.00'da başlayacak. Aynı günde saat 20.45'te Fenerbahçe Beko Olimpia Milano ile, saat 21'de Kızıl Yıldız Alba Berlin'le, aynı saatte Žalgiris Kaunas CSKA Baskonia ile ve gecenin son maçında saat 22.00'da Panathinaikos Real Madrid ile oynayacak. Bir sonraki günde yani Kasım'ın 16'sında saat 7'de Zenit St. Petersburg Bayern Münih ile, saat 21'de Barcelona Khimki ile, saat 22.00'da Olympiakos Valencia Basket ile oynayacak. Saat 22.45'te gecenin ve haftanın kapanış maçında ise Asvel Lyon Maccabi Fox Tel Aviv ile karşılaşacak ve 14. haftada sonuçlanmış olacak. Videomu beğendiyseniz alttan like atıp kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve evde kalın dostlarım.